Selam arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi sınavsız 2. üniversite kayıtlarında uzatma yapıldı. Hemen şöyle Atatürk Üniversitesi'nin sitesine gelelim. Sınavsız 2. üniversite kayıtları Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'nde 3 Ekim'de sona eriyordu. Kayıt tarihlerinde uzatma yapıldı. 10 Ekim'e kadar kayıtlar devam edecek. Sınavsız 2. üniversite kaydı yapacaksanız Atatürk Üniversitesi'nde 10 Ekim'e kadar yapabilirsiniz. Sınavsız 2. üniversite kaydı nasıl yapılır? Bununla ilgili kanalımızda videolarımız var. Atatürk Üniversitesi oynatma listesinde bulabilirsiniz. Şurada bakın, sınavsız 2. üniversite kayıtları, kesin kayıtları başladı diye videomuz var. Buradaki videomuzu izleyerek kayıtlarınızı yapabilirsiniz. Linkini bu videonun açıklamalar kısmına da bırakırız. Diğer üniversitelere sınavsız 2. üniversite kaydı yapacaksanız onların videoları da kanalımızda var. Hepsinin linki bu videonun açıklamalar kısmında olacak. Sınavsız 2. üniversite kaydınızı Anadolu Üniversitesi'nde yapacaksanız nasıl yapacaksınız? İstanbul Üniversitesi AUZEF'e yapacaksanız nasıl yapacaksınız? Hepsinin videosu kanalımızda var. Linklerini de bu videonun açıklamalar kısmına bırakırız. Videolarını izleyerek kayıtlarınızı yapabilirsiniz. Diğer üniversiteler için sınavsız 2. üniversite son kayıt tarihleri ne zaman? Onlara da bakalım. Anadolu Üniversitesi 17 Ekim. Sınavsız 2. üniversite kaydı Anadolu Üniversitesi'nde yapacaksanız 17 Ekim'e kadar yapabilirsiniz. Sınavsız 2. üniversite kaydınızı Atatürk Üniversitesi'nde yapacaksanız zaten az önce bahsettik, 10 Ekim'e kadar yapabiliyorsunuz. Sınavsız 2. üniversite kaydınızı İstanbul Üniversitesi'ne yapacaksanız, AUZEF'e yapacaksanız 12 Ekim'e kadar yapabiliyorsunuz. Ankuzef'in Ankara Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'nin sınavsız 2. üniversite kayıt tarihleri 30 Eylül'e kadardı. Genelde kayıtlarınızı zaten bu üniversitelere yapıyorsunuz. Ankara Üniversitesi'nde çok az bölüm olduğu için ve de her ilde sınav yapmadığı için genelde buradaki diğer 3 üniversiteyi tercih ediyorsunuz. Bunların kayıt tarihleri de hala devam ediyor. Son kayıt tarihleri buradaki gibi arkadaşlar. Muhtemelen uzatma yine olacaktır. Tekrardan bu tarihlerde de uzatma olabilir. 5 gün veya bir hafta kadar uzatma olabilir ancak sizler bu tarihleri dikkate alarak kayıtlarınızı bir an önce yapın. Sınavsız 2. üniversite kaydı açıköğretim fakültelerinde yapabilmeniz için herhangi bir üniversitede öğrenci olmanız gerekir veya üniversite mezunu olmanız gerekir. Herhangi bir üniversitede öğrenciyseniz bu sene yeni kayıt olmuş da olabilirsiniz. 2025 YKS ile kayıt olduysanız da yine sınavsız 2. üniversite kaydı yapma hakkınız var. Kaydınızı nasıl yapacağınıza dair de yine kanalımızda videolarımız var. Linklerini de bu videonun açıklamalar kısmına bırakmış olacağız. Son olarak şundan da bahsedelim. YKS ek tercih yapanlar sınavsız 2. üniversite kaydı yapabilecek mi? Tarihler yetişecek mi? YKS ek tercih yaptıysanız arkadaşlar sonuçlarınız önümüzdeki haftanın ortalarına doğru açıklanır. Büyük ihtimalle gelecek haftanın başında veya ortalarına doğru açıklanır.
Sonuçlar açıklandıktan birkaç gün sonra da ek tercihle yerleşenler için kayıtlar başlar, üniversite kayıtları başlar. Yerleştiğiniz üniversitelere kaydınızı yaptıktan hemen sonra sınavsız ikinci üniversite kaydı yapmak istiyorsanız sınavsız ikinci üniversite kaydı yapabilirsiniz. Sınavsız ikinci üniversite kayıtlarına yetişir mi? Yetişmezse arkadaşlar yine muhtemelen uzatma yapılır. Bu sene ek tercihler biraz gecikti. Ek tercihlerle yerleşenlere de yine sınavsız ikinci üniversite kaydı yapma hakkı verilir. Yerleştiğiniz üniversitelere kaydınızı yaptıktan hemen sonra sınavsız ikinci üniversite kaydı yapacaksanız sınavsız ikinci üniversite kaydınızı yapabilirsiniz. Bunlarla ilgili zaten kanalımızdan detaylı videolar paylaşıyor olacağız. Ek tercih yaptıysanız kanalımızı takip edin. Buradan bu konularda videolar paylaşıyor olacağız. Bu süreçte neler yapmanız gerekiyor, bu konularda sizleri bilgilendireceğiz. Böylece videomuzun da sonuna geldik. Gelişmeler oldukça yine kanalımızdan paylaşıyor olacağız. Hesaplarımızı takip edin. Görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.